Merhaba arkadaşlar, Börü Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Yine sizin için 5 tane arkadaşlar ne yaptık? Soru hazırladım. 5 tane soru hazırladım. Bunlardan bir tanesi hemen karşınızda gerçek sıcaklık ve yükselti ile alakalı bir soru. Bir tanesi izoipslerle ilgili bir soru. Bir tanesi basınçla ilgili bir soru. Bir tanesi biraz daha böyle AYT'ye kaçan bir soru. Ama doğal kaynaklarla, madenlerle ilgili bir soru. Bir tanesi de arkadaşlar o da bizim böyle iklimlerimizle ilgili bir soru. Şimdi soruya bakıyoruz. Soruya baktığımızda biraz kasınç bir soruya benziyor gençler. Aşağıdaki tabloda bir bölgede yer alan 5 merkezin gerçek sıcaklık ortalaması ve yükselti verilmiş. Hem gerçek sıcaklığı hem yükseltiyi veriyoruz ama bir şeyi bilmem gerekiyor. Yukarıya doğru çıktığımda her 200 metrede 1 santigrat derece değiştiğini bileceğim. O zaman 200 metrede 1 santigrat derece değişiyor. Buna göre deniz seviyesine indirgenmiş diyor. İndirgenmiş demek her yer dümdüz kabul ediliyor. Yani sıfır kabul ediliyor. Bir izoips haritasında tabloda verilen merkezlerden hangileri aynı izoterm eğrisinde yer alır? Baktığınızda böyle kalabilirsiniz gençler ama indirgenmiş sıcaklık sorulduğunda gerçek sıcaklıktan daha yüksek olur. Yani ben deniz seviyesine indirgersem bir sıcaklığı, deniz seviyesine gidersem daha sıcak olur. Doğru mu? O zaman yapacağımız şey şu. 200 metrede 1 santigrat derece değişecek, bunu bilelim. Yükseklik 800 metrede 2, 4, 6, 8. 200'de 1 değişiyorsa 800 metrede ne olacak gençler? 4 santigrat derece değişecek. Gerçek sıcaklık daha düşük olur. İndirgenmiş daha yüksek olur. Ben o zaman buna 4 eklediğimde 11 santigrat dereceye çıkar indirgersem. 1000 metre. 2, 4, 6, 8, 10. Kaç? 5. O zaman ben 5 eklediğimde 15 santigrat dereceye indirgersem. 200'de 1 derece değişir. 1 ekledim 20 derece oldu. 200, 400. Ne oldu? 2. Kaç oldu? 15 oldu. 2, 4, 6. Ben buna 3 eklersem 18 oldu. Hangileri eşittir diyor, aynıdır diye sorduğunda 2 tane 15'im var gençler. 2 ve 4. Cevap o zaman ne oluyor? Ceyhan oldu. Yapmamız gereken 200 metrede 1 santigrat derecenin değişmesi. Yine kasınca benzeyen bir soru. Havanın açık ve rüzgarsız olduğu bir günde izoips haritasında gösterilen Y noktasında sıcaklık 18'miş. Y'de sıcaklığım 18 santigrat derece. Ama X noktasında ise 15 santigrat dereceymiş gençler. Aralarında kaç tane santigrat derece var? 3 tane santigrat derece var.
Ben o zaman bunların yükselti farkını bulurum. Nasıl bulurum? 200 metrede bir değişiyorsa o zaman gençler 3'ün değişmesi için 3 santigrat değişmesi için ne olmalı? 600 olmalı. Demek ki X ile Y arasında 600 metrelik fark var. O zaman aralarında 600 metre fark varsa X burada, Y burada. Y'yi saymayın. 1, 2, 3. X'e kadar kaç tane çizgi çubuk geçiyorum? 3. Ben o zaman 600'ü 3'e böldüm. Ne etti? 200. Ben şuraya 0 yaptım. Çünkü deniz. 200 200 gitsin. 200, 400 ve 600. Zaten X 600, Y 0. Sağlamasını yaptığımda 600'den 0 çıktı. Kaç kaldı? Diye 600 kaldı. O zaman bizim farkımız 600'müş. Bana neyi soruyor? Kaçar kaçar gider. 200 200 200 gittiğini de buradan bulmuş oldum gençler. O zaman bu soru da güzel bir soruydu. Diğer bir soru basınçla alakalı bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde gösterilen basınç alanları ve bulunduğu yerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Baktığımda gençler bizim bir şeyi bilmemiz lazımdı. 1013 milibarı bilmem lazım. 1013 milibar normal basınçtır. 1013'ün üstündeyse rakam yüksek, 1013'ün altındaysa alçak. Rakama bakın, merkezdeki rakam 1013'ün altında. O zaman bu merkez A ve B. Yani alçak basınç. Zaten oklar nereye doğru gidir? Çevreye doğru gidir. O zaman alçak basıncım oluyor arkadaşlar bu basıncımız. A diyor ki yüksek basınçtır. Hele zaten yalan olan bu. Güney yarımkürededir. Hangi harf çıkıyordu? Oklardan Z çıkacak. Geldim böyle, geldim böyle ve ne çıktı? Z. O zaman güney yarımkürede. Yükselici hava hareketi var. Alçak basıncın özelliği neydi? Alçak basınçlı hava yükseliciydi. O zaman bu da mantıklı. Hava hareketi çevreden merkeze doğru. Hava hareketi çevreye doğru demiş. O zaman nereye? Merkezden nereye doğru gidiyorum? Çevreye doğru gidiyorum. Mantıklı. Rüzgarın sapma yönü Türkiye'den farklıdır. Türkiye hangi yarımkürede? KYK. Bu hangi yarımkürede? Güney yarımkürede. Kuzeyde rüzgar sağa, güneyde rüzgar sola sapar. O zaman bu da ne oluyor gençler? Doğru oluyor. Ne yaptık o zaman? Cevabımızı Ardahan bulduk.
Diğer bir soru. İklimle alakalı. Yıllık yağış miktarı 250 milimetreden az. Demek ne demek? Yağış çok az demek. Temmuz sıcaklık ortalaması 30'dan fazlaymış. Oo, o zaman yazları çok sıcak, kışları çok soğuk. Yani ben burası için karasal diyebilirim gençler. Yağışlı gün sayısı 40 günden azdır. Bayağı da az yağış alıyormuş. Tamam. Hangisi için ekstrem yani olağanüstü kabul edilemez? Olağanüstü olmayacak. Yunanistan'da yağışım çok az olması, karasal olmam, bu olağanüstü olur gençler Yunanistan için. Japonya her mevsim yağış alan bir bölgedir. Muson bölgesidir gençler. Baktığımızda gerçi muson bölgesi de şimdi diyeceksiniz ki muson her mevsim yağış almıyor ki. Ama Japonya ada ülkesi olduğu için rüzgar gelirken de giderken de Japonya yağış bırakabiliyor. Bu da onun için ekstrem olmaz. Kanada. Kanada için ekstrem olur mu? Kanada'da yağış alıyor gençler. Yağış aldığı için tamam karasal bölgedir ama 250 milimetreden aşağı almıyor. Zaten Kanada'nın bayrağında da bir yaprak var bilirsiniz. O zaman yağmur orman var. İtalya Akdeniz bölgesinde evet ama ekstrem bir durum olmayan burasıdır. Yani Türkmenistan'da çöllerimiz ve karasal bölgelerimiz çok fazla. Yani Orta Asya. Şimdi ben Türkmenistan'da karasal ve çölün olduğu yerde yağışa çok az rastlasam bu ekstrem bir olay mı benim için? Olağanüstü değil. Yağış çok az desem Türkmenistan için olağanüstü değil. Temmuz ayı felaket sıcak oluyor. Olağanüstü bir durum olmaz arkadaşlar. Ekstrem bir durum olmaz. Bana aslında burada diyor ki yukarıdaki bilgisi verilen yer neresidir diye soruyor. Yani Eskişehir şıkkımız oldu. Ve son soru. Burada gençler biraz AYT'ye kaçıyor. Ama yine TYT'li arkadaşlarımız da bilsin. Belki doğal kaynaklardan bir soru gelebilir. Buna göre aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kuruluş yerinin belirlenmesinde su kaynaklarına yakınlık daha azdır? Sanayi tesislerinin kuruluş yerinin belirlenmesinde etkili olan doğal faktörlerden biri su kaynağıdır. Bu durum bazı ham maddelerin işlenmesi sırasında bolca suya ihtiyaç var. Evet, nükleer santraller için su kaynağına yakın olmak lazım. Madencilik de önemlidir. Sebebi ise soğutma çalışmaları için su lazım gençler madencilikte. Ve nükleeri de söylediğimizde Türkiye'de Mersin ve Sinop. Nükleerde ben ne yakıyorum? Toryum, uranyum yakıyorum. Bunlar da bir genel kültür bilgi olarak kalsın. Su lazım. Termik santrallerde yine madenle alakalı soğutma çalışma.
Kağıt, ormanı hamur haline yani ağacı hamur haline getirmem için suya ihtiyaç var. Mantıklı. Demir çelik, demiri çelik hale getirdim ve soğutmam lazım madeni. Yine lazım. Ama unlu mamuller sanayinde buğday olsa, arpa olsa, yulaf olsa, çavdar olsa yetiyor gençler. Ben bunu suyla çok da fazla desteklememe gerek yok. Cevap o zaman ne oldu? Ardahan oldu. Ne yapıyoruz gençler? Burhan Alttire İNAC Instagram'dan takip ediyoruz. Like atıyoruz. Yorum atıyoruz. Devam ediyoruz gençler. Evet, Dasvidanya Paka, Davay Udimsi. Görüşmek üzere. Evet, Instagram'da hikayelerde paylaşmayı unutmayın gençler. Bay bay.